Bu ne şimdi?
Cedric Rolet. Mangolu olanı. Denedik ama. Bunu.
Ee, ben mi deneyim? Bildiğin mango.
Gerçekten.
Hı hı.
Hayatında hiç mango yedin mi?
Mango yemedim.
Harbiden mango.
Nasıl?
No.
Yutma hemen onu.
Şaka yapıyorum. Manyak. Ayrıca.
Hastalıkta, sağlıkta. İyi günde, kötü günde. Bana katlanmaya var mısın? Hı?
Varım lan.
Benimle evlenir misin güzelim?
Varım. Evet.
<laughs> Nasıl bir şaka?
Salak. Takacak mısın?
Ver ben takayım. Buraya mı takılıyor?
O da şöyle evli mutlu çocuklu.
Ya.